Gelinlikle birlikte tamam.
Bütün iş bizde patlayacak.
Bitti. Paket program buradan nikah dairesi ver.
Abi Emre'nin çalışmasını da çeksinler de kızları izletsinler orada ya.
Hiç
Ama belki bugün de bir şeyler olabilir o konuyla alakalı, dikkat ettirin.
Ama açıklamasını yaptık kardeşim, olmaz herhalde.
Vay be, ne gelinlikmiş be. Heyecandan ayaklarımı yerden kesti ve düştüm. <laughs> Resmen aşk gözümü kör etti, ayağımı da kaydırdı. <laughs>
Bilmiyorum ya. Aslında baktığın zaman bence sadece kadınlar değil, erkekler değil, kadınlar da evlilikten korkuyor zaten. Yani gelinlik evet. Ama bir gün. Bir gün o heves. Sonra geçip gidiyor.
İş gelinlikte damatlıkta değil ki işte.
O heyecanı bir gün yaşıyorsun işte sadece.
Her şey bir araç.
Evlilik zor bir şey ama ya. Bence evlilik aşkı öldürür.
Evet. O yüzden aşık olarak evlenmek istemiyordum. Öyle.
Aşıksan da öldürür. Yani düşünsene her gün o adamla berabersin ve her gün bir romantiklik yapamazsın, öyle bir şansın yok. Yani o heyecanı sürekli ayakta tutmak diye bir şey yalan.
Ama bütün gün birlikte olmuyorsun ki, işe gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Sevdiğin için akşam birlikte oluyorsun. Akşam dört gözle bekliyorsun falan. Ay yerim ben ya.
Nur.
Aman aman aman.
Nur da üstüne Topuklu ayakkabı getireydik kız sana.
Keşke yürüyebilseydi.
Ay çok yakıştı ya.
Dikkat et düşme.
Abi yürüyemiyorum.
Ay ben çok
Semih.
Tek taşı parmağında mı acaba?
Yüzük parmağında mı?
Parmağındadır.
İçine sok.
Gerçek mi?
Demek ki Nur gelin olmaya hazır değilmiş.
Doğru canım, adam o kadar emek etmiş göndermiş gelinliği.
Gelinliği de mi sen gönderdin?
Senin gelinliğin nasıldı ki eski? Böyle mi?
Benimki danteldi. Fransız danteliydi.
Soksana şu şeyleri, askılıkları içine.
Kız yürü de boyunu posunu göster.
<laughs> Boyumu posumu. Bu ayakkabılarla çok zor.
Olmayan neyi gösterecek Cansel?
İyi sende de gördük böyle eriti durdu gelinlik.
Hı hı. Bende boy pos var en azından.
Semih göndermiş olsa...
Neyse,
Yok. Semih göndermedi sana.
Semih göndermiş olamaz bunu ya.
Neden?
Çünkü bedenimi bilir en azından yani. Bu kadar.
Yani dün yüzük verdi, gelinliği mi gönderdi diyorsun?
büyük
Boyu da uzun.
Gelinlik herkese yakışıyor.
Ya o da olabilir aslında.
Ya, aynen.
Oradan da şüpheleniyorum.
Her kadına yakışır. Çünkü saf yani. Temiz bir şey gelinlik.
Güzel yani.
Önemli olan damatlık. Damatlık çok önemli.
Damatlık çok önemli. Damat mı önemli, damatlık?
Bizim için önemli olan damatlık. Biz de damatlığı görelim. Ona göre
Bir tane damatlık Vallahi damatlık böyle bir erkeğe, yani Adnan'a, Adnan'ın boyu uzun olduğu için.
Biz de yarın damatlık gönderelim bakalım ne yapacaklar. Adnan'a damatlık da bulamayız.
Adnan'a damatlık değil, şortluk olur o.
Bulunur. Hayır.
Tamam mı?
Beyaz gömlek, yelek böyle kısa, böyle papyonu olacak, sonra üstünde ceket.
Ne renk? Siyah mı?
Siyah.
Ben de sırf siyah
Renkli de bordo da olabilir ama bordo damatlık yok ki.
Ben yelekli takımları beğeniyorum. Yelekli olacak. Erkek hep yelek giyecek.
Yelek şey güzel.
Erkek
Of.
Belliği de olacak değil mi? Böyle.
Bayılırım. Yelek, papyon.
Bence de.
Adnan'a da çok yakışıyor ya.
Ve düğmeleri siyah olacak gömleğin. Ben öyle çok seviyorum. Beyaz gömlek, siyah düğme. Çok şık oluyor.
Kösele ayakkabı.
Ay öyle ayakkabıları sevmiyorum ben.
Yani. Ne giyecek? Spor ayakkabı mı giyecek?
Bugün Nur gelinlik gelince çok heyecanlandı. Ama bu heyecanına ben anlam veremedim. Çünkü bu eğer evlenirse ikinci evliliği olacak. Genç kız edalarıyla tıpış tıpış böyle geziniyordu ortalıkta. Ona çok güldüm.
Sen de giy.
Olmaz.
Hazal sıra sende.
Olmaz.
Dani giysene.
Hazal hadi gel. Canım. Hadi tatlım.
Ama diyorsunuz uğursuzluk getirir.
Kızım ne uğursuzluğu ya. Damat görünüyor uğursuzluk oluyor.
O artık eskidi. Ben herkesin giydiği gelinliği giymem.
ben Tamam hadi ben
Şöyle döneceksin.
Deyip banaymış gelinlik.
Bu ayakkabılarla gerçekten çok şık oldu.
Ama ne yapayım?
Ay şunun yürüyüşüne baksana, kolları falan kıra kıra yürüyor.
Kim? Nur mu?
Gelinliğin içine girince.
Nur
Hiç yakışmadı ya.
Ona göre değil çünkü.
Ay Melis, gelinlik için bari yap.
Kıza hiçbir şey yakışmıyor ama.
Ne yapıyorsun oğlum?
Memnun niye sildin ya?
O sildiği gibi yazar abi. Sen merak etme. Ne kahvaltı ettik ya. Ye ye bitmiyor.
Memuru niye oradan 3. 4. sıradan alıp birinciye koydun anlamadım şimdi yani.
Ya sus, onlar büyük bizden.
Anlamadım.
O zaman Canis'i de aşağıya çek.
Aa, Tan'dan yazıyor. Vay be.
Ya adamın bir bildiği var abi.
Şuradaki bu boardta olacağım hiç aklıma gelmezdi.
Daha dur sen ne boardlarda olacaksın.
Hadi hayırlısı.
Memur.
Daha hiç.
Geçen hafta boardlardaydık zaten.
O Tan'dan mı geldi oraya?
Tan'dan.
Tan'dan.
Vay be.
Aa Hazal.
O da düşüyordu yalnız.
Ah Tankut'a. Bir dediğimi yanlış anlamasan.
Ay. Zevkli oluyormuş böyle yiyerek.
Evet, kız evlilik cüzdanı mıydı neydi?
Ben yine
Sevgililik cüzdanını da eline al.
Ay o şeyde Emre'de.
Gel buraya.
Bu sandviç kimin ki orada?
Evet Hazal Hanım, duygularınızı alalım. Buyurun geçin şöyle.
Gelinlik size gelmiş midir?
Gelmemiştir.
O zaman niye giydin?
Neden?
Ya neden? Daha hani bir şey adı yok ya.
Adı yok mu? Tanışma yolundasınız.
Ya ya yolundayız ama Ama evlilik kadar ileride
Çıktığın çocuk işte.
Mesaj veriyor sana kardeşim.
yani.
Artık adını koyun yani.
Siz çıkıyor musunuz?
Hayır abi.
Evet abi çıkıyorlar.
Bence seni çıktığın çocuk görünce heyecanlanacak böyle bir.
Bence bu bir evlenme teklifi. Ya Mehtap ya Ceyda.
Evet.
Mehtap bir giy şunu.
Giymiyor, uğursuzluk getirir diyor, giymiyor. Bak biz de giydik.
Askılı mı?
Detaylara bak.
Tabii abi. Önemli görsel işte.
Kimse Ceyda kadar güzel kayıp düşemez.
Hayatta kaçırmaz böyle şeyler.
Ceyda devamlı yiyor.
Dürümü yaptırmış.
O gelinliğe zor sığar bir ay böyle giderse.
Ben de aynısını dedim.
Heyecandan yiyor.
Heyecandan
yiyor.
Çok güzel değil mi?
Aman Allah'ım senin sırtında ne yazıyor?
Yaşamaya değer yazıyor.
Omurganda.
Yalnız bir şey diyeyim mi sana?
Böyle bir şey
Bak neden öyle bir şey dedim? Mehtap dedi ki çıktığın çocuk değil tamam ama dedi daha ileri boyutu değil dedi.
Ters baktığın zaman Emre yazıyormuş.
Yani o da kabul ediyor çıktığınızı.
Ne alakası var?
Vallahi kabul etti ya. Ben duyduğumu söylüyorum kardeşim.
Çıksınlar çıkıyorlar.
Tamam çıksınlar zaten.
Güzel olmuş. Şu an kim giyecek?
Vallahi çok acayip.
Mehtap hadi giy.
Ben giymem.
Mehtap hadi giy. Giymiyor musun? Arkadaşlar.
Düşüyordum az daha yemin ediyorum.
Ya giyme.
Hadi kimde?
Dani, Dani sıra sende.
Ben giymem.
Dani giyeceksin.
Giymeyeceğim ya.
Atıyorsunuz. Hadi giyin bakayım.
Tamam giymeyeyim ben böyle dururum.
Hepimiz giydik ya, siz de giyin.
Keyfiniz bile.
Ben giymem.
Bugün Dani güya gelinliği giymek istemedi ama bence aslında gelinliği giymek için can atıyordu. Zaten gelinliği giymemesinin bir sebebi de fazla kilolarıydı.
Ben korkuyorum.
Evlilikten korkuyorum, korkuyorum.
Evet.
Birazcık korkunu yenersin. Hadi. Hadi hadi kalk. Hadi.
Böyle böyle bıyık altından sırıtıyorsun gelsene.
Evlilikten korkuyorum demedin mi sen?
Evet.
Hadi gel korkunu yen işte.
Hadi Mehtap.
Hadi kalk.
Gelinlik giyerek mi korkumu
Evet.
Gel naz yapma hadi gel.
Hadi.
Bıyık sırıtıyorsun orada.
Vallahi Daniela sen giy, sen de giy, hepiniz giyerseniz
Hadi Benim evlilikten korkum yok.
Hadi.
Senin var. O yüzden yenmen lazım.
Hepimiz
Hadi.
Ben niye giyiyorum arkadaş? Önce sen giy. Önce.
Hayır ben evlilikten korkmuyorum ki.
Tamam niye giymiyorsun?
Ben takıntılıyım.
Korkmuyorsan önce senin cesaretini göreyim.
Herkesin giydiği gelinliği ben giyemem.
Önce sen giy, sen giy ben de giyeceğim. Gel. Önce Sen giy ben de giyeceğim.
Durun. Hayır önce sen.
Hayır.
Önce senin evlilikten korkun var.
Önce.
Hayır. Hayır. Hadi gel. Hadi gel.
Hayır, hayır.
Yakışır. Sana daha çok yakışır. Sen sarışınsın. Korkuyor kız yoksa.
Evet.
Cansel. Duydun mu daha demin dediğini?
Hangisi?
Ben takıntılıyım, herkesin giydiğini giyemem diyor.
Hı? Aa.
Ne demiş? Ne demiş?
Ben başka birinin giydiğini giymem mi ne demiş?
Mehtap evlilik korkusunu yendi.
Dur.
Mehtap yendi.
Düşecek. Düşürürsün. Vallahi benim gibi kimse düşemez.
Baksana Mehtap, korku morku kalmamış. Meğer sen dünden hazırmışsın, haberimiz yok.
Mehtap sana tam.
Mehtap sana tam oldu.
Şimdi bütün duygularımı açacağım.
Mehtap'a tam oldu bak, o dikkatimi çekti yani, baksana. Hıt demiş burnundan düşmüş yani.
Evet Mehtap'cığım, ne hissediyorsun tatlım?
Allah'ım çok değişik bir duygu. Gerçekten çok acayip bir duygu.
Ya öyle lafla sözle olmuyormuş. Demek ki giymen gerekiyormuş.
Yakıştı da.
Midemde kelebekler uçuşuyor. Hayır gerçekten.
Yalnız bak aynaya ruj ne kadar güzel oldu.
Hem de kraliçe kelebekler uçuşuyor.
Kraliçe kelebekler.
Kocaman kocaman.
Kocaman kocaman.
Bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten tam oldu.
Aynen Mehtap'a tam oldu. Bir de yakıştı da.
Murat demek ki artık canına tak etmiş.
Bakayım.
Yeter Mehtap'ım.
Korkusunu yensin. Aa evet.
Ben gidiyorum artık. Murat'ın da elinden tutup çıkacağım.
Murat sen diyorsun ya evlilikten korkuyorum diye.
Yeter artık ama yani burada bekle bekle 4 ay olmuş.
Sen Murat'ı al git hadi.
Ben gidiyorum.
Evet bak korkusunu yensin diye Murat gönderdi gelinliği kesin.
Kırmızı ruj da süreyim, belki kabul etmez böyle softlarla falan.
Olabilir. Söylemiyordu ki.
Bu niye oraya takılıyor acaba?
Doğru.
Murat gönderdiyse yani.
Kesin Murat yolladı bak. Korkuyorum korkuyorum dedi. Al giy de görelim dedi. Korkunu bir yen de bakalım dedi.
Ama o gelinlik giymekle korku yenilmiyor ki işte.
Ya ama sonuçta evliliğin sembolü ne bir bayan için? Gelinliktir.
O bir başlangıç.
Yani.
Sadece sembolik bir şey yani işte.
Murat da ama sembolik de nasıl yenecek bu kız korkusunu?
Ya gelinlik giyerek yenemeyecek tabii.
Şimdi provasını yapıyor işte.
Korkulacak bir şey yokmuş. Sadece heyecan yapıyorsun.
Evet.
Korkacak hiçbir şey yok. Sakin.
Evet.
Heyecan.
Her şey
Ya sen şimdi burada
Bak yalnız o
kıyafetten ibaret.
düşünsene.
kadar korkuyor ki yani gidiyor bir de ruj sürüyor. Gidiyor bir şeyler yapıyor.
Ay burada şimdi düğün olduğunu
Çok korkuyorsun yani
Güzel bir gelin olmak istiyorum.
düşün.
gerçekten.
Ne güzel olmuşsun gel. Gel. <laughs> Yerim seni. Kız ne güzel oldu.
Beğendin mi? Kız görümcem.
Görümcen.
Gel.
Çok güzel oldu.
Ay beni yürüt.
Evet, Mehtap'ı artık alkışlamanın
Gel merdivenden indir beni.
Bir yürü bakalım,
Gel
zamanı geldi.
seni de görelim endamını.
Çünkü korkusunu yendi.
Hayır, daha evliliğe hazır değilim.
Aa, gelinliğin fendi Mehtap'ı yendi.
Gel.
Mehtap nereye?
Hadi gel Nedimen olayım senin.
Nereye?
Cidden
Gidiyorum, Murat'ı alıp
Nereye?
gidiyorsun.
gideceğim.
Yok artık. Yok artık.
Tabii ki şaka yaptım. Şuradan aşağı ineceğim.
Sen öyle bir şey yapmazsın yani, ben biliyorum. Murat'ın gelip seni alması lazım. Dırırım, dırırım.
Dım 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 dım.
Ay hareketlere.
Dım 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 dım.
Çaktırmayayım. Ay. Eve gelinlik geldi. Hepimiz heyecanla denedik. Kimine küçük kimine büyük geldi ama bana tam oturdu. Bedeni tam olduğuna göre çok yakıştı. Çok beğendim.
Olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.